Oldu. Bebeler selam. Bugün sizlerle Marvel Cosmic Invasion ve Manit ve Değişik Adam vardır.
Deli adamlar geldi.
Adamlar konuşmaz sanki tekiz. Oğlum delileniyor kol.
Nasıl konuşmuyoruz ya?
Oğlum değil.
Biz her zaman konuşuruz.
Sosyal pilimiz bitti video başı.
Video başlayana kadar adamları yorduk. Bitti pilleri video başlamadan.
<laughs> Harbi 20 dakikadır falan oynuyoruz yaklaşık.
<laughs>
Arkadaşlar
Ben adamları tutup bırakıyorum sadece.
<laughs> gelmediğimiz bölüm açılana kadar videoya girmedim, oynayalım dedim. Sonunda aldılar oyunu. Diğerlerini demoları oynadığım için ve ilk kere oynadığım için biliyorum.
Xenomorph geldi.
Adamı yerden çıkarttık şu yaratığı.
Harbi Xenomorph.
Aha pastane pastane pastane, bir şey beni kovalıyor.
Daha çok geldi.
Bir şey beni kovalıyor. Aha aha.
Aa, yerden bir şey. Ha, şunu kıracağız.
Dün dü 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 dün dün.
Ya her Ghost Rider geldiğinde ödüm kopuyor kenardan.
Dün dü dün dün.
Deli Ghost Rider. Ananı sikeyim.
Dün dün.
Aha.
Dün dün dün.
Oğlum bu nasıl portal?
Oğlum ben bir daha bir... Aa, Çince yaptım oyunu yanlışlıkla.
Dolabı tutuyor. Eyvah ne?
Oğlum Çen Çin Çon oynayacağız artık.
<laughs>
Ha, Shang-Chi gelmiştir.
Vallahi Shang-Chi gelmiş. Display filter. Aa of. Aha geldi oyunun sesi.
Hı.
Yaptım sonunda.
Yaşasın.
Oğlum Phoenix'i mi döveceğiz?
Allah'a şükür.
Aha. Hadi
Aa Dark Phoenix varmış lan bu onda. Boss'muş bir de. Aa yenince açılacak Jean Grey işte.
Oğlum karaktere göre özel diyalog var sanırım. Wolverine no diyor.
Olabilir kanka.
Evet evet.
Oğlum her boss daha kolay oluyor.
Ya üçümüz olduğu için kolay oluyor ya.
Aha suratını tutuyor.
Aslında multiplayer'i biraz daha şey yapmaları lazımdı da yapmamışlar.
Jean Grey. Bak aha yapıştır.
Ben Cap'im arkadaşlar. Bende Cap ve Spider-Man var. Öyle. Şu an Spidey olmadığım için kafanız karışmasın diye belirteyim dedim.
Onu konuştuk sanki.
Ateş topu geldi.
Oğlum harbiden ateş topu. Ateş topundan özenmişler. Marvel kendi ateş topumuzu yapalım demişler.
Vallahi.
Lan Spider-Man'im öldü.
Aha Spiderman. Sen Kaptan Amerika'da geberecek.
Kaptan Amerika da ölecek birazdan. Lan Amerika ölmez. Vatan bölünmez.
Bak yüzü titriyor tutunca.
Ben Biden'ın adamıyım.
Biden'ın adı.
Bak,
Obama'nın adamı.
Oğlum hayır.
gel şuraya.
Ananı sikeyim.
Biden'ın adamını kaybettim. Nasıl devam edeceğimi unuttum bu oyuna ben. Ha.
Kadının nefesini tutuyor.
Lan Biden'ın adamını nasıl devirirsiniz?
Simbiyot kostümü falan var ama beyaz logo koymamışlar niyeyse, bir değişik. Raimi Spider-Man simbiyotu gibi. Oğlum boğazını sıkıp sıkıp duruyor, She-Hulk bırakıyor sonra.
Abi bak yüzünü tutuyorum bak. Elim yüzü kadar. Baksana şuna.
<laughs>
Öldürdü.
Ha geberdi. Kolaydı.
Venom'la mı kapışacağız şimdi?
Yandı. Oğlum Lizard'la kapışacağız.
Galiba.
Oğlum niye şey yok?
Kanguruyu falan yakalamışlar oğlum, mutant kanguru falan bir şeyler var.
Beta... Lan seviştik.
Oğlum harbiden Savage Dragon bölümüdür.
Oğlum Beta Ray Bill gitti lan.
Niye gitti kanka?
Oynayamıyorum.
Ha ölmüş kanka.
Beta Ray Bill
Ölmüş çünkü.
geri yaratamıyoruz mu?
Ya kanka canı falan dolunca geliyor.
Bir şeyler yedikçe şey kazandı.
Aa şey değil mi lan şu Swamp Thing değil mi?
Oğlum Jeff var lan şurada.
Lan şey Jeff the Shark var.
Mantic var bir de.
Evet oğlum ama şeye benziyor, file benziyor niyeyse. Lan bu böcekler kim? Böcekler upgrade yedi. Cannonbolt oldu oğlum böcekler. Yıldırım güllü olurum diyor.
Ha şurada bir şey var.
Şu oyunun sesini az daha açayım ya.
Oğlum kanıyorlar hakkında konuşuyor. Bu ne oğlum, burada da bir şey Abomination mı var lan?
Ben boss fight çok merak ediyorum ya.
Kanka Fin Fang Foom değil mi o ya?
Bu ne oğlum, bu kim?
Fin Fang Foom bence o.
Aha.
Lütfen Kun da olabilir.
Ama emin mal gibiyiz oğlum.
Oğlum çok korkunç bir bölüm duruyor.
Belki değildir ama emin değilim. Bu Venom bölümü olduğuna emin miyiz bunun? Kapakta sanki Venom vardı ama.
Ya Hela bölümünü oynayacaktık ya da Venom bölümünü oynayacaktık. Biz Venom'u seçtik.
İyi iyi.
Simbiyotlar var la. Oğlum aksolotlar var.
Aksalotlar var. Oğlum Ghost Rider havalı havalı konuşurum diyor.
Oğlum eğim ajanlarıyla mı dövüşeceğiz şimdi? Aa eğim geldi.
Aa bunları dövmüyorduk. Bunlar şeyde vardı ama demodaki bölümde varlardı.
Hah. Allah.
Oğlum adamlar da ellendik diyor.
Oğlum bir şey kırıldı.
Oğlum içinden falan çıkıyorlar.
Ultimate Aliens'ta da böyle oluyordu.
Oğlum Ultimate Aliens'ı döven oyun gelmiş.
Oğlum ölü adamı fırlatıyor.
Ben bunu
Yaratığı fırlatırım diyor Manit.
harbiden bu Adana kebapları yenilmemişler.
Oğlum kombayla döverim. X-Slotları serbest bırakıyoruz lan.
Oğlum o şeyin alan Doktor Strange düşmanı.
Ay.
Oğlum ne biçim dövüyoruz la. Ben bir Iron Man olayım azıcık. Bak Iron Man uçabiliyor. İbo bak uçuyor.
Biri uçuyor.
Bak Repulsor Blast'ı falan var. O şeydeki Capcom oyunundaki silah var.
Hangisi?
Şu demin açtım ya, omuzuma koydum. Bir daha gözükünce anlarsın.
Ha.
Özel yeteneğimde açılıyor silah. Oğlum, onu dövemiyoruz herhalde.
Oğlum bir sürü yaratık. Fin Fang Fong burada bence baksanıza.
Bilmiyorum oğlum. Bak bak aşkım bak, gördün mü?
Arka planda yaratık.
Silahı gördün mü?
Aha gördüm gördüm. Gördüm.
Repulsor Gun mıydı neydi o?
Hatırlamayı bana da unutturdun.
Josh Keaton seslendiriyor bu arada Spider-Man ha. Iron Man'i de Josh Keaton seslendiriyor. İki tane aynı adam var bende şu anda. <laughs> Oğlum biz iyi adamız işte. Excelot'ları serbest bırakırız.
Keşke onlarla da oynayabilsek.
<laughs> Excelot adam olacağım diyor Manit.
Oğlum Pyro geldi.
Oğlum ateş topu çakması geldi işte. Knockdown City. Oğlum kademe kademe iniyoruz aşağı.
Aa, örümcek ağları Venom'la.
Bu map böyle ama ya full asansör.
Karak aha aha simbiyotlar geldi. Oğlum şey mi lan, Cates'teki spiraller mi var kafalarında?
Evet.
Oğlum.
Star logosu muydu neydi?
Evet oğlum. Kunul'un gelişi.
Oğlum aşağıda simbiyotlar var.
Oğlum Kunul olsa ya oyunda ama yoktur kesin.
Oğlum Venom boss'u garip gözüküyordu bu arada. Belki şey vardı.
Ben izlemedim hiç.
Case'deki Venom böyle değişiyordu ya, böyle Clinton logolu kırmızı bir Venom oluyordu.
Öyle olsa ya keşke.
Belki onunla dövüşürüz. Lan yeter lan.
Oğlum bunlar dövülmüyor la. Çok zor bunları dövmek.
Evet, hiçbir şey olmuyor.
Uçan adamlar lazım.
Al işte hallettim ben. <laughs>
Harbi. Kim konuşuyor?
Oğlum simbiyotları eritmek için Sonic yaptık.
Ben de anlamadım ki oğlum.
Öldük oğlum. Oğlum kredi kalmadı.
Aha. Eyvah.
E kanka seçebiliyorsun, nasıl kalmadı?
Şeyi açabiliyorsun artık. Jean Grey'i açabiliyorsun.
Öyle miymiş? Venom'u açabileceğiz işte buraya geçince de.
Aha, orada gördüm ben eskiden.
Oğlum ölmem mi lazım Venom oynamak için?
Ya öleceksin ya da menüde seçebiliyoruzdur mutlaka karakteri ya bir daha.
Deneriz.
Aha geldi.
Aha.
Oğlum eşek Venom boss fight'ı. Aşkım çok yaşa.
Teşekkür ederim hep beraber.
Bebiş gibi hapşırıyor.
Öptüm.
Oğlum en iyi adam geldi. Lan Spider-Man olurum tabii ki Venom'a karşı. Iron Man kim?
Aha.
Oğlum beynini yerim diyor Spidey'i.
Deli Edi.
Eddie Brock.
Çok sarışın yapmışsınız.
Oğlum.
Tam yerinde.
Oğlum olması gerektiği gibi işte. Bu kez de Wolverine olup üstüne atlayıp kesmiyor adamı. İyi kalpli Wolverine. Oğlum oyuncak ediyor bizi.
Kıyamıyorum.
Bak Capcom'daki gibi yalandan kalkan da koymaya çalışmışlar.
Harbiden bu arada.
<laughs> Oğlum bunu
Köşeye sıkıştırdık. Duvar dibinde dövüyoruz adamı.
Ne oluyor?
sıkıştırdık da yemiyor damage bak. Full.
Beni ne yapıyor oğlum?
Oğlum sen bug'a girdin.
Lan kuşlar geldi.
Sevimli dostlarımız.
Sevimli dostlar. Oğlum Spidey düşecek neredeyse.
Spider-Man'le özel diyaloğu var mıydı bu oyunda?
Vardı vardı. Beynini yiyeceğim Spidey falan dedi.
Aynen konuşmuşlardı.
Hepsine özel diyalog koymuşlar.
Ha.
Oğlum canını mı yeniledi?
Ha benim oyun geçti.
Canını yeniledi.
Aa, ben karakter seçemiyorum.
Aşkım sen seçmeyi mi unuttun yoksa?
Boss'a geberdiğim için galiba. Hayır hayır, direkt seçemiyorum.
Hiç göstermedi değil mi sana kredi ekranı?
Oğlum.
Sen çok öldün herhalde ya biraz da.
Yok yok, göster.
Ölüyoruz.
Üçüncü oldu bu işte.
Belli bir süreden sonra oyun bitiyor.
Galiba.
Belki boss fight diye.
Aynen, belki ikinci ele geri döner.
Aa döndü.
Döndü döndü aynen. Karakter seçime seçebiliyor muyuz? Dur bakalım ha, yok seçtirtmedi. Oğlum aa, simbiyot dünyası bir yere geldik oğlum.
Vebası geldi. Venom takıl. Oğlum başka simbiyot boss'uyla kapışacağız o zaman illa.
Muhtemelen oğlum. Çünkü simbiyot dünyasında Carnage falan olabilir mi lan?
Kral! Kunul konuşuyor oğlum. Kunul'la dövüşeceğiz.
Kunul mu? Kunul değildi lan sanki.
Evet demin konuştu ya.
Bilmiyorum. Oha! Oha!
Oğlum
Kates'in Venom adamları geldi.
Grendel'ler geldi yavru Grendel.
Oğlum en iyi bölüm. Delilendim şu anda.
<laughs> Ulan bana gene game.
Oğlum nasıl oyun game over diyor.
Al işte.
Ölünce hepimiz en baştan mı başladık? Sik kadar canla başlattı zaten.
Evet, bir sorun var burada şu an harbiden.
Oğlum şey acaba şey eski oyunlarda da böyleydi ya.
Kanka benim de canım az ya.
Oğlum küçük Venom'lar geliyor.
Kanka dikkatli ol biraz.
Patlayacak mı bunlar?
Temkinli ol. Benim de canım az. Sen bir tane daha karakterin var da benim sadece Iron Man var. Kanka bulaşma o balonlara fazla.
Uğraşmıyor.
Döner bir şey bulak da can doldurak. Buradaki boss'u çok merak ettim. Ölmememiz lazım. Ay pastaneye gidiyorum.
Oğlum ölecek. Oğlum nasıl geri dönecek?
Ben de öleceğim. Benim belki hakkım vardır ama yeniden doğmaya.
Oğlum böyle saçma oyun mu olur amına koyayım?
<laughs> Kanka öyle iş.
Oğlum bu ne böyle simbiyotlara işkence ediyor adamlar. Biz böyle bir kahramanız, simbiyotları kurtarırız.
Ne oluyor? Öyle oğlum. Simbiyotlar da bizi döver sonra.
Oğlum simbiyotlara işkence ediyor adamlar, sonra simbiyotlarla <laughs> aynı takıma geçiyor.
Ay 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 pastaneye gittim. Artık İbo'yu izleme işi başlamıştır.
Oğlum deli oyundur bu, nasıl oyun amına?
Oğlum senin bir de iki tane karakterin var. Sen ölmezsin şu an artık. Arkadaşlar İbo'yu izliyoruz. Kanalı İbo'ya verdim. <laughs>
Oğlum korkmayın, şey alır hepsini, adını Beter IB, en güçlü adamı.
Beter İbi. At adam alır hepsini.
Oğlum kulun konuşuyor.
Harbiden Knull'muş lan.
Seslendirme de çok iyi.
Fotosunu gördüm şimdi. Oğlum hiç de duymadım lan bu oyunda Knull olduğunu falan.
Oğlum illa bir canlanmanın bir olayı var bence. Ananı sikeyim ben de öldüm.
Kanka yok işte. Game over olunca game over şu an. Bu bölümü öyle yapmışlar.
Galiba belli bir level'dan sonra izin vermiyor.
Aynen. Kanka ölme. Oynasana kanka. Hay bu yapacağın işe tüküreyim.
Aa, şeyden düştü.
Gitti amına koyayım.
Sen niye öyle bir şey yaptın?
Hulk gidiyor arada.
Oğlum sana bağlı şu an her şey. İzleyiciler şu an seni izliyor yani. Her şey sana bağlı.
Hadi bizi kurtarabilirsin.
Vallahi herkesi sen kurtarıcısı olacaksın oğlum. Hepimiz öldük. İntikamımızı al. Avenge me.
Vay bağlı. Canlılıkla dolduruyor bu öküzler.
Öyle kanka.
Öyle artık ya.
Oğlum can dolduruyor. Lan emiyor seni. Emcüklerim diyor. Ne oldu lan? Öldün sen de.
Simbiyot değil, ambiyot. Bıdım.
Oğlum ne oldu? Papa, papa, <laughs> papa.
Neyi verdi?
Papa. Oğlum canı var deyip onun daha nasıl öldü ben anlamadım ki.
I Return to Heroes bile geldi.
Aha açtık Venom'u.
Oğlum kol attı amına koyayım.
Kanka Venom olabiliyorsun şu an geldiğinde.
Lanet olsun tekrardan.
Venom'u açtık.
Bir daha atsanıza kodu.
Atıyorum.
Amına kodumun kolu oyundan attı.
Aynısına girebilirsin. TARSC.
Venom'u açtık şu anda.
Ben Jean Grey olacağım.
Join Friends. Join kod.
Arkadaşlar videoyu kapatacağım galiba. Çok mu uzun olur lan?
Karakter seçemiyorum.
Çok sıkıntı yapar mı? Neyse dursun az daha. Korkuyorum çok uzatırsam da çok şey olur diye. Neyse ya ben burada kapatayım arkadaşlar. Bu kadar yeter video. Görüşürük, bye bye.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler arkadaşlar. Bye bye.
Oğlum en iyi video.